Merhaba çocuklar. Daha önce takvimi, ayları, haftaları ve günleri öğrenmiştik. Ondan önce de saatleri öğrenmiştik. Şimdi öğrendiğimiz bu zamanı ölçme ile ilgili problemler çözeceğiz. Birinci problemlerimizle başlayalım. Çocuklar, önce bir bilgi yenilemesi yapalım. Görüyorsunuz burada iki bin yirmi yılının takvimi var. Görüyor musunuz? iki bin yirmi, yılın adı iki bin yirmi ve ayları var. Ayları da biliyorsunuz zaten, daha önce de çalışmıştık sizinle. Ocak birinci aydır. Şubat ikinci ay, Mart üçüncü ay, Nisan dördüncü ay, Mayıs beşinci ay, Haziran altıncı ay, Temmuz yedinci ay, Ağustos sekizinci ay, Eylül dokuzuncu ay, Ekim onuncu ay, Kasım on birinci ay, Aralık on ikinci ay. Böylelikle bir yılda on iki tane ay olduğunu hatırlayarak başlıyoruz. Çocuklar, yine aylarla ilgili küçük bir hatırlatma yapalım. Bazı aylar otuz gün, bazı aylar otuz bir gün çekerler. Ayın gün sayısına çekme denir çocuklar. Mesela iki bin yirmi yılında bakıyoruz Ocak ayına. bir Ocak çarşamba günü. Ocak ayı otuz bir gün sürüyor. Buna otuz bir gün çeker denir. Ocak ayı otuz bir gün çeker. Son günü ise ocağın son günü otuz bir Ocak Cuma günüdür. Şubat ayına ise Ocak Cuma'da bittiği için Cumartesi Şubat ayının birinci günüdür. Ve iki bin yirmi yılında Şubat ayı yirmi dokuz gün çeker. Çocuklar, Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün çeker. Bu da dördün katı olan sayılarda iki bin yirmi, iki bin yirmi dört gibi sayılarda, yıllarda Şubat ayı yirmi dokuz gün çeker. Diğer yıllarda ise yirmi sekiz gün çeker. Mart ayı görüyorsunuz otuz bir gün, Nisan otuz gün, Mayıs otuz bir gün, Haziran otuz gün, Temmuz otuz bir gün, Ağustos otuz bir gün, Eylül otuz gün, Ekim otuz bir gün, Kasım yirmi, Kasım otuz gün, Aralık otuz bir gün. Çocuklar, şimdi burada Bir pratik yöntem size göstereceğim. Ellerinizi yumruk yapıyoruz çocuklar. Ellerimizi yumruk yapıyoruz ve yan yana birleştiriyoruz. Elimizi yumruk yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Tümsekten başlıyoruz. Küçük parmağımızın, serçe parmağımızın tümseğinden başlıyoruz. Tümsekler otuz bir, çukurlar otuzdur çocuklar. Yalnız Şubat ayı çukurda yirmi sekiz gündür. Sadece iki bin yirmi, iki bin yirmi dört gibi dördün katı olan yıllarda yirmi dokuz gün çeker. Buna göre hepimiz şimdi yapalım. Evet, birleştirelim ellerimizi ve şimdi tümsektekileri, tümsektekileri otuz bir, çukurdakileri ise otuz olarak sayıyoruz. Şubat'ı ise yirmi sekiz sayıyoruz. Evet, başlayalım. Evet, bu serçe parmağımızın tümseği. Ocak otuz bir, Şubat tümsek değil, çukurda yirmi sekiz, Mart otuz bir, Nisan otuz, Mayıs tümsekte otuz bir, Haziran çukurda otuz, Temmuz tümsekte otuz bir, Ağustos da tümsekte. Bak diğer ele geçince de tümsekte geçiyor. O da otuz bir. Yani Temmuz, Ağustos ard arda otuz bir oluyorlar. Gördünüz mü çocuklar? Eylül çukurda otuz, Ekim tümsekte otuz bir, Kasım çukurda otuz, Aralık tümsekte otuz bir. Bakın serçe parmağı geçmiyoruz. Diğer elimizde serçe parmağı geçmiyoruz. Nerede? Yüzük parmağımızın tümseğinde kalıyoruz çocuklar. Bunu yaparsak ayların hangi ayın kaç gün olduğunu öğreniriz. Evet, şimdi devam edelim. Evet, şimdi yılı öğrendiğimize göre yapmamız gereken soruları cevaplayabilmek. Eymen üç yıl Kıbrıs'ta yaşadı. Eymen Kıbrıs'ta kaç ay yaşamıştır? Bu soruya cevap verebilmek için üç yıl diyor, bakın burada üç yıl. üç yıl demek ne demek? üç yıl demek kaç ay demek? Bunu bulmamız gerekiyor. O zaman bunun cevabını verebilmek için şu bir yıldır, bir yılda kaç tane ay olduğunu bulmamız gerekiyor. Kaç ay var bir yılda? on iki ay var. O zaman üç yılda kaç ay var? Ne yapmamız gerekiyor? on iki ile üçü çarpmamız gerekiyor değil mi çocuklar? Evet, on iki ile üçü çarpıyoruz. on iki tane üç yapıyoruz değil mi çocuklar? Evet. Pardon. Evet. on iki tane üç yapıyoruz. on iki tane üçü çarparken on iki tane üçü çarparken çocuklar birler basamağındaki sayı ile birler basamağındaki sayıyı çarpıyoruz değil mi? üç kere iki altı yazıyoruz birler basamağına. üç kere bir üç. Ne yapıyoruz? Sayımız kaç oluyor? altı. otuz altı ay. Gördünüz mü çocuklar? otuz altı ay diyoruz buna. Demek ki Eymen arkadaşımız Kıbrıs'ta otuz altı ay yaşamıştır çocuklar. Devam edelim. Bir arkadaşımız, kitap okumayı çok seven bir arkadaşımız, haftada iki kitap okuyor. Bir ayda kaç kitap okur? Çocuklar biliyorsunuz bir aydaki haftalar görüyorsunuz şurada. Bir hafta, burası bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta. Burası tam değil. Biz ortalama ayları dört hafta olarak kabul ediyoruz çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Bir ay dört haftadır. Değil mi? Hira arkadaşımız bir haftada iki tane kitap okuyor. Bir ayda kaç tane hafta var? Dört tane hafta var. O zaman iki ile ne yapacağız çocuklar? Dördü çarpacağız değil mi? İki tane dört. Evet, iki çarpı dört diyoruz. Hemen de bildiniz bence. Evet, iki çarpı dört kaç yapar? İki kere dört, sekiz. Bu dört kere iki de olur değil mi çocuklar? Evet, sekiz kitap yazıyoruz. sekiz kitap okur. Mutlaka yazıyoruz bunu, unutmuyoruz değil mi? Evet. Geçelim diğer sorumuza. Armin arkadaşımız her hafta sekiz test çözmektedir. Buna göre Armin bir ayda kaç test çözer? Şimdi bakın çocuklar, burada her haftada sekiz tane test çözüyor. Bir ayda kaç hafta vardı? Evet, bir ayda dört hafta vardı değil mi? O zaman dört ile sekizi çarpmamız gerekiyor. Çünkü bir haftada sekiz tane test çözüyormuş. O zaman ne diyoruz? sekiz çarpı dört diyoruz çocuklar. sekiz kere dört sayıyoruz değil mi? sekiz kere dördü saydığımızda kaç yapıyor? otuz. dört kere sekiz, sekiz kere dört, otuz iki diyoruz değil mi çocuklar? Evet. otuz iki nedir? otuz iki test çözer değil mi? Test çözer yazalım.
Evet. Böylece bakın çocuklar soruları e, buraya bu takvimleri neden koydum sizce ben? Tabii ki de buradan yararlanın diye. Siz de mutlaka ne yapıyorsunuz? Bu tür e, soruları çözerken yanına mutlaka ya bir e, takvim alıyorsunuz ya sayıyorsunuz. Mutlaka bir şekilde bir kaynağımız oluyor yanımızda. Evet, devam edelim çocuklar. Evet, Barış yirmi Mart'ta basketbol kursuna başladı. Barış yirmi Mart'ta basketbol kursuna başlamış. Yani ne zaman? yirmi Mart şu cuma günüymüş. Bir cuma günü. Bunu hatta kırmızıyla gösterelim Barış'ın basketbol kursuna başladığı günü. Cem ise Barış'tan bir hafta önce başlamış. Bir hafta önce. Bir hafta önce dediği nedir? Kaç gündür bir hafta öncesi? Önce onu bulmak lazım değil mi? Bir hafta demek kaç gün demek? Yedi gün demek. O zaman yirmiden yediyi çıkarmamız gerekiyor. Çünkü ne yapacağız? Cem hangi gün acaba başladı? Çocuklar bu soruda dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bakın tekrar baştan okuyalım soruyu. Barış yirmi Mart'ta basketbol kursuna başladı. Cem ise Barış'tan bir hafta önce kursa başlamıştır. Buna göre Cem Mart ayının kaçında, yani hangi gününde kursa başlamıştır? Ayın günleri çocuklar hangi gün, kaçıncı gün, kaçı diye ifade edilebilir. Mesela Mart'ın kaçında başlamış Barış? Mart'ın yirmisinde başlamış. Cem ne zaman başlamış? Barış'tan bir hafta önce başlamış. yirmiden bir hafta öncesi, bakın şimdi şu bir hafta, şöyle renklendireyim bunu sizin için. Bu bir hafta, kırmızıya aldım bunu. Diğeri, bakın bu bir hafta, bu da bir hafta. Her haftayı farklı renk alıyorum şimdi. Daha iyi görmeniz için çocuklar, daha iyi görün diye. Evet, şimdi bu da böyle kalsın. Bu da bir hafta olarak kalsın. Şöyle bunu da sarı yapalım. Evet, bakın şimdi her haftayı bir renk yaptım. Bir hafta bu, bir hafta bu, bir hafta bu ve bir hafta bu. Bakın bu hafta daha tamamlanmamış. Tamamlanmış olan kaç hafta? bir, iki, üç, dört. Onun için tamamlanmış olan haftayı biz bir ayda bulunan ortalama hafta olarak kabul ediyoruz. Bakalım şimdi sorumuza dönüyoruz. Barış yirmi Mart'ta başlamış. Yani şu günde, değil mi? Bundan bir hafta öncesi, yani yedi gün önce. Ne yapıyoruz? yirmisinden yedi gün geri sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nereye geldik çocuklar? on üçüne geldik değil mi? Bakın onu da Şöyle mavisini şöyle yapalım. Bu renk olsun. Evet. Bakın şimdi ne oldu? Barış'ınki bir hafta öncesi olunca ayın kaçı oldu? on üç Mart oldu değil mi? Ama ben bunu takvim olmaz ki yanımda, ben her zaman takvim bulamam. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bunun işlemini yapmam gerekiyor. Hemen işlemini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir hafta yedi gün olduğu için Barış da yirmi Mart'ta başladığı için ne yapacağız? Şimdi yirmiden ne yapıyoruz? Bir haftalık günü çıkarıyoruz. Bir haftalık gün kaç gündür? Evet, kaç gündür? yedi gündür değil mi? Ne yapıyoruz? Bir haftadan ya bir haftayı yirmi günden çıkarıyoruz. Evet, yirmiden yedi çıkarsa kaç kalır? on üç kalır. Ha, o zaman ne diyoruz? Cem Mart'ın üçünde başlamıştır diyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Evet, üç, on üç Mart'ta başlamıştır diyebiliriz değil mi? on üç Mart'ta başlamıştır. Bu defa Mart'ı ne yapacağız? Büyük yazacağız değil mi çocuklar? Evet. Evet, on üç Mart'ta başlamıştır diyebiliriz. Evet çocuklar, bir soru daha yapalım. Evet, Damla Zeynep'in ailesi günde üç ekmek tüketmektedir. Buna göre Damla Zeynep'in ailesi bir haftada kaç ekmek tüketmektedir? Bu defa bize bir hafta lazım bu soruyu çözmek için değil mi? Damla Zeynep'in ailesi günde üç tane ekmek tüketiyor. Bir haftada kaç tane ekmek tüketir? O zaman çocuklar bir günde üç ise bir haftada kaç gün var? yedi gün var. O zaman her gün üç ise yedi tane üçtür, öyle değil mi? O zaman ne yapacağız? yedi ile üçü çarpacağız. Evet. Bir haftadaki gün sayısı ile ne yapıyoruz? Damlaların, Damla Zeynep'lerin bir günde yediği ekmeği çarpıyoruz. Evet. Neymiş efendim? yedi ile üçü çarpıyoruz. yedi kere üç nedir çocuklar? yirmi bir değil mi? Evet, ne yaparlar? yirmi bir ekmek tüketirler. Evet, yirmi bir ekmek tüketirler. Evet çocuklar, böylece problem çözerek bilgilerimizi pekiştirdik. Sizden de evde bol bol tekrar yapmanızı istiyorum. Sağlıcakla kalın çocuklar.